Herkese selamlar. Geçen sene bu zamanlarda elektrik tarifelerinde bir milyon kilowatt saat limiti beş bin kilovata düşürülmüştü. Bu aylık dört yüz on yedi kilowatt saatlik bir tüketimin ardından serbest tüketici fiyatına geçileceğini, e, bizlere paylaştı ve Türkiye'de hiç alışık olmadığımız, yani bir milyon kilowatt saat şu demekti: evden sınırsız elektriği mesken tarifesinden kullanabilirsiniz demişti. Ama gerek elektrikli araçların giderek evlerden şarj edilmesi, gerekse devletin ürettiğinden daha düşük fiyata meskenlere bu elektriği artık sübvanse ederek satmak istemeyişi böyle bir, e, olayla bizleri karşılaştırmıştı. Şimdi duyduğum kadarıyla bir Ocak tarihi itibariyle olabilir deniyor. Bu bir haber bültenlerine rastlamış, benim de Twitter'da gördüğüm bir konu. Aslında geçen sene beş binle başlarlar, sonra dört bine, üç bine düşürülür, e, sohbetlerinin. Eğer ki üç bin kilowatt sınırına gelirse evden şarj etmek ne durumda olur? Kamusal alandaki A C şarjlar nasıl olur? Biz bundan nasıl etkileniriz? Ya da hiç elektrikli arabanız yok ama klimalarınız var. Ya da ayda işte, e, üç yüz, üç bini on ikiye böldüğümüz zamanki çıkan rakamdan bir yıl içerisinde daha fazlasını tüketenleri nasıl bir gelecek bekliyor? Bunu sizlerle incelemek istiyorum. Hadi öyleyse gelin başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu bir, e, teyzenin oturduğu evin faturası. E, beş bin kilowatt altında ve ayda işte dört yüz elli beş yüz lira, sekiz yüz lira klima kullanmasına göre değişiyor. Kendisi seksen iki yaşında bir teyzemiz, evde kalıyorlar. Bazen torunları geliyor. Böyle bir evin içerisinde elektrikli ocak kullanıyor. Fark ettiyseniz yüz seksen, üç yüz, yüz elli kilowatt civarında bir tüketim var. Yani beş bin kilowattın altında. Son tarifesini böldüğüm zaman neden iki elli dokuz çıktığını bilmiyorum ama normalde yüz elli kilowatt'a kadar iki seksen beş, üç yüz, üç kırk beş, dört yüz on yedi, dört nokta yirmi. dört yüz on yediyi on iki aylık toplamda ya da üç dört ay içerisinde beş bine geçerseniz bu zaman da serbest, e, tüketici tarifesine geçiyor, geçiyorsunuz. S T T diye geçiyor ismi ve bambaşka bir fiyatla karşı karşıya kalıyorsunuz. Hazır elimizde o da varsa gelin kendi elektrik tarifemi sizlere göstereyim. Sevgili arkadaşlar, bu da beş bin kilowatt üstüne çıkmış ve bir yıllık anlaşma yaptığımız, her şey dahil altı lira yetmiş beş kuruşa K D V ve iletim bedelleri dahil S T T'nin de fixlendiği bir tarife. İstanbul'da oturuyoruz. Aylık tüketimimiz bin yüz elli altı kilowatt. İki tane elektrikli araç kullanıyoruz. Bunların, e, tüketimleriyle beraber evin elektriği de otomatikman biraz önceki gösterdiğim bedeller yerine, yani annemin evde, e, televizyon seyretmek için kullandığı elektrik ya da ocağımız elektrikli, onları da yükselten, e, bir tarafı var. Yani altı lira yetmiş beş kuruşa geçtik. Şimdi geçen seneki açıklamalarda, bu arada bu sohbetleri yani kimseyi korumak için falan demiyorum. Arka tarafındaki mantığı anlatmak, nasıl bir şey bizi bekliyor. Ben görünen köyü hani kılavuzu oluyorum sizlere. Yani öbür sene iki bine düşürülür mü, sonra bine düşürülür mü, sonra sıfırlanır mı diye merak ediyorsanız Bunun arka tarafının ne olduğunu anlatmak için buradayız. Yoksa amacımız ya işte yapılan çok mantıklıdır falan değil. İnanın hiç öyle bir derdim yok. Keşke elektrik iki buçuk liradan ilk elektrikli araba iki bin yirmi üç Haziran'da başladığım gece tarifem bir lira bir kuruştu. Yani bir T L'ye biz kilovatını kullanıyorduk. yirmi kuruşu arabayla geziyorduk. Şimdi bu evden kullanımda bile bir lirayı geçmiş durumda. Ben de pek tabii ki isterim tarifelerin düşük olmasını. Fakat böyle fatura bedelleri ödüyoruz iki tane arabamız için. Hatta şimdi üçüncü arabada geldi. Şimdi gelecek durum birazcık karışık arkadaşlar. Burayı sakince izleyelim. kırk bir milyon elektrikli e, elektrik abonesi var meskenlerde. Deniyor ki üç bin kilowatt olarak bu gelen işte tarifelerin yüzde on beşi bu durumdan etkilenecek. Yani yüzde seksen beşi bizim biraz önceki teyzenin faturaları gibi olduğunu söylüyorlar. Bu bir önceki versiyonda bir nokta iki milyon aboneydi. Yani Türkiye'de beş bin kilowattın üstüne çıkmış bir nokta iki milyon var. üç bin kilowattın üzerine çıkmış yıllık kullanımda altı nokta iki milyon abone var. Yani sisteme artı beş milyon kişi daha dahil olacak. Bu kişiler üç bin kilowattın üstü, beş bin kilowattın altındalarmış. Ortalama bin açsa, yani herkes dört bin dokuz yüz doksan dokuzda kalmıyor değil mi? Yani üç bin yerine dört binler, üç bin beş yüzler, dört bin beş yüzler. Yani bunun kabacası, yani muhtemelen bir standart dağılım yapıyor olsak şöyle, hani bu üç bin kilowattçılara bunun ortalaması yüzde ellide tutar diye düşündüm. Bunun gerçekten ben de elimde datası olmadığı için burada bir farz misal yapıyoruz. Burada bin açsa, yani dört bin kilowatt, şurası yanlış olmuş. dört bin kilowattı senelik yaklaşık tarifeleri on dört bin T L geliyor bu kişilerin. Bütün on iki aya varmış, yani bin lirayı geçiyor elektrik tarifeleri, e, faturaları. Şimdi on dört binden yirmi dört bine geçerken çok zor bir kompleks bir formül yazmak lazım buna. O yüzden ben biraz da rakamlar otursun diye böyle yaptım. Şöyle ki arkadaşlar, bir önceki seferde dört bin dokuz yüz doksan dokuzda kalan birisi varsa eğer içimizde beş bin olmamış. Bu kişi dört lira yirmi kuruştan kullanıyordu elektriğinin. Bunun da yüz elli üstüne işte üç yüz üstüne dört yüz diye baremler vardı ya biraz önce. İlk önce onları ödüyor, sonra ötekisini ödüyor. Böyle bir sistem vardı. Bu kişiler en çok etkilenecekler. dört bin dokuz yüz doksan dokuzdan üç bine çekilmesi durumunda dört lira yirmiden otomatikman altı yetmiş beşe çıkılacak. Biz zaten hep altı yetmiş beşten kullanıyoruz. En büyük farkı bu kişi ödeyecek. üç binden üç bin bire geçmiş kişi, yani geçen sene üç bin bir yapmışsa bunlar da etkilenecek. Öyle olduğu için de yani çok zor bir hesaplaması var. Kabaca hesapladığımız zaman ben on dört binlik faturanın total ortalamada yirmi dört bin T L gibi geleceğini öngörüyorum, varsayıyorum. Arkasında dediğim gibi yüzde seksen beş doksan bu hesap doğrudur. yirmi altı olur, yirmi beş olur. on bin T L kişi başı fazla bir ödeme yapılacak. Mesken başına, yani abonelik başına beş milyon kişi varsa elli milyar T L yapıyor arkadaşlar bu da.
Bu da bir milyar dolar gelecek sene kuruyla devletin verdiği sübvansiyonu e, insanlarına, ben artık bunu sizin için desteklemiyorum, siz çok elektrik tüketiyorsunuz, ben bunu sizlere vermeyeceğim diyor. Bakınız faturalarınıza, bizim yazlık faturasında geliyor. İşte aslında şu bedeli ödeyecektiniz, bu kadarı devlet tarafından karşılanmıştır diye S M S'lerin içerisine indirgemişti. Zaten azıcık böyle haberi verilmişti bunun geçen seneden bu seneye geçiş içerisinde. Peki böyle olunca ne oluyor? Gidip bir de gelin elektrik fiyatına bakalım. Şimdi arkadaşlar E P İ A Ş diye bir kurum var. Toplam elektrik satın alma. Yani burada e, hidroelektrik santraller, güneş enerji santralleri hepsi bu sistemde her gün anlık fiyat oluyor. Çok karışık bir sistem. Yani bunun elektrik piyasası mühendisliği gibi işleri bile var. Yani borsası var ve bu borsa biz bireylerin kolaylıkla anlayabileceği değil ama sitesine gittiğiniz zaman bir megawattın iki bin altı yüz kırk sekiz T L'ye dün bağlandığını, kuru elektrik bu yani santralden çıkan trafolara giren elektrik iki bin altı yüz kırk sekiz. Şimdi buna bir yüzde yetmiş iletim bedeli var. Yasayla konulmuş yani bunun üstüne sıfır nokta yedi ile çarpılıyor. İletim bedeli ekleniyor. Onun üzerine kayıp kaçak var. Türkiye'de yüzde on iki faturalarda gördüğünüz okuma bedelleri vesairelerle işte söylemleri şu ki elektrik bize altı buçuk T L'ye mal oluyor. Biz işte meskenlere bunu iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk T L'lere satıyoruz. Sübvanse ediyoruz. Bizler neyle karşılaşıyoruz? beş bin kilovatın üstündekiler. Ben diyor seni artık desteklemeyeceğim ama kar da etmeyeceğim senden. altı buçuk T L'den alabilirsin diyor. Zaten rakamlar da bunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu durumu üç bin kilowatt için yapacaklar. Yani bir nokta iki milyon vatandaşı desteklemiyordu. Şimdi işte altı nokta iki milyon vatandaşa çıkacak. beş bin kişi daha buna dahil olacak. Bunun arka tarafındaki hesap kitap niye böyle oldu? İnanın ben sizler yapmıyorum ama kırk iki milyonun efendime söyleyeyim şu anda altı nokta iki milyonuna geldik. Eğer ki Pareto burada çalışırsa, ben bunu da söyleyeyim, kırk iki milyonun toplam tüketiminin yüz, yani yüzde yirmi insanımız, sekiz nokta dört milyon insan evlerde tüketilen elektriği muhtemelen yüzde seksenini tüketiyordur. Yani şunu anlayabilirsiniz. bir milyon kişiyle başladılar. Şimdi altı milyon kişiye çıktılar. Bir sonraki aşamada sekiz nokta dört milyon kişiye çıkartılabilir. Yani belki üç binden iki bin beş yüze de düşürülebilir bu. Artık sekiz buçuk milyon insan elektriğin yüzde seksenini tüketiyorsa yüzde yirminin tükettiği elektriği ben ucuzdan vereyim. Yani elektriğin yüzde yirmisinin tüketildiği toplam nüfusun yüzde sekseninin harcamasını desteklemeye devam edeyim diye bakılabilirler. Artık bunu hangi ölçekte yapacaklarını gelecekte göreceğiz.
Sonuç olarak evden A C şarj bu sene tekrardan e, zamlanacak. Şimdiden yapabiliyorsanız eğer e, tarife fixlemelere geçin. E, ben çok memnunum. altı yetmiş beş şu anda benim K D V her şey dahil. Son altı ay. Önümdeki altı ayda altı yetmiş beşten devam edecek. E, arkadaşların S T T'de olanların yedi lirayı geçmeye başladı elektrikleri beş bin gibi. Onlar ama başta da altı liraydı. Yani ben bir yetmiş beş kuruş pahalıyla başladım. E sonuçta bu bir anlaşma. Onlar şu anda beni yakaladı, geçtiler. Sene sonuna doğru bir zam şüphesinden bir de ya kaç paradan aldığımı biliyorum. Değişme fatura tarife değil. Ya arabaya işte elli kilowatt aldıysak aşağı yukarı üç yüz kırk liralık elektrik aldık deyip geçiyorum. Hesaplaması kolay oluyor. yüzde on on beş bir internal inverter kaybı var. Aslında ben altı yetmiş beşe kilowattını almıyorum arkadaşlar arabanın içerisine. Bir de bunun üstüne en iyi ihtimalle yüzde on e, arabanın inverter kaynaklı, araba aşağıda şarj oluyor ya, orada kaynaklı var. Yani yedi buçuk sekiz liralara geliyor evden şarjın. Kamusal A C'lerin şarj aleti maliyetleri ucuz ama yer, park mas- masrafları çok yüksek. O yüzden sitenize yirmi, otuz, kırk tane daha A C kurdurabilirler mi? Onu bilmiyorum. Bakalım gelecekte olacağız. Artık güneş enerjisi müstakil evlerde oturanlar için çok mantıklı oldu. Çünkü çok güzel kanallar var. Beyefendi güneş enerjisi koyuyor. Elektrikli arabası yok. Üretip kullanamadığını şebekeye sattığı zaman ay sonu borçlu oluyor. Çünkü iletim miktarı, iletim bedeli dedik ya sıfır nokta yedi ile çarpılıyor diye. E, devletin oradaki elektrik abonelisinden elektriği satın alma bedelinden daha fazla iletim bedeli ücreti var. İletim bedeli fix. Kendi sattığından alım bedeli bir lira yirmi kuruş mu? Öyle bir şey elektriği şebekeye satıyorlar. E bir lira yetmiş kuruş galiba iletim bedeli. elli kuruş kilowatt başına zarar ediyorlar. Yani elektrikten kurtulmak için şebekeye bastıkları elektrik onlara zarar olarak yazıyor eğer harcamazsa. Diyor ki harcarsan problem yok, mahsuplaşırız ama benden para istersen yok kardeşim para diye oluyorlar. Sabah do- dolu bir depoyla uyanmak gerçekten çok büyük bir lüks. Yani hiçbir zaman şüphen olmasın. Bazen biz bu lükse de bu parayı verebiliriz. Dışarıda D C'lerde olay ne olacak Engin? Ya onlar kendi büyük GES'lerinden şebekeye aktardıkları ve sadece iletim bedeli artı işte iki buçuk T L gibi e, devlete satacaklarına dört lira yirmi kuruş elektriği mal edip üstüne kar marjlarıyla işte D C işletme bedelleriyle ev elektriğin fiyatına D C'leri ileride görebiliriz. Çok büyük GES yatırımları olursa, yani pahalanmış ev elektriği fiyatında, yanlış olmasın burada. Toptan enerji alımları ve GES yatırımlarıyla bu işin yapılabileceğini düşünüyoruz. E sonu ne olacak? Bana ilerideki köyü göster. Gel kardeşim, o da var.
Daha da ilerisinde arkadaşlar Almanya'da, Danimarka, Macaristan, biliyorum bizim asgari ücretimiz onlarla değil. Satın alma güçlerimiz aynı değil. İşte ülkelerin gelişmişlik endeksleri aynı değil. Evet biliyorum, ben de seninle aynı fikirdeyim. Ama be güzel kardeşim, bu elektrik denen namussuz aynı şekilde üretiliyor. Yani bir e, bakır kabloların içerisinde elektromanyetizmayı döndürerek elektronları e, işte bir e, belirli hertz frekansında ve depolanamayan sistemler daha çok yeni, öyle bir şey değil. Anlık üretilip tüketilmesi gereken bütün santrallerin Türkiye'nin elektrik ihtiyacına göre gaza basıp frene bastıkları devasa kontrol sistemleriyle kontrol edilen bu iş ülke bağımsız aynı paraya üretiliyor. Yani kullandığın doğalgaz, işte haberlerden okuyorsunuz, biraz indirimli alabilirsin. Ee, yoksa güneş enerjisi santrali, herkes aynı paraya panelleri alıp aynı Allahu Teala'nın güneşinden aynı yatırımı yaparak dolar euro cinsinden o elektriği üretiyor. Hal böyle olunca da işte ortalama Al- Almanya'yı vesaire çok uç örnekleri çıkartıyorum. Onlar nükleerden falan vazgeçince elektrik fiyatları çok yükseldi. Yani sıfır yirmi beş euro sent desem ben senin güzel hatırına on iki on üç T L'ye kullanıyor şu anda Avrupa'daki insanlar elektriğin kilowatt saatini. Türkiye'de ne kadardı bu değer? S T T uygulayan ben bile altı yetmiş beşe kullanıyorum. Yani benim kısa vadede e, önümüzdeki yıllar içerisinde bugünkü altı yetmiş beşimin on iki liraya çıkartıldığını görsem şaşıracak mıyım? Kızacağım, canım sıkılacak ama elhak gerçek bu. Üçüncüye galiba altını çizmek istiyorum. Ben kimsenin bu iş mantıklıdırı değilim burada. Sadece hazırlıklı olun. Buna göre yatırımınızı yapın. Buna göre güneş enerjisi kurabilecek bir yere taşınacaksanız, ya bu ev müstakil, bunun çatısına güneş enerjisi kurabilirim ben diyeyim. Buna göre elektrikli arabayı alıp almamaya karar verin. Buna göre işlerinizi yapın. Klimalarınızı taktırın. Enerji verimliliği opsiyonlarınızı çizin. Çünkü dünyadaki en pahalı şey gelecekte de enerji olacak. Çünkü her geçen gün elektriğe daha çok bağlanıyoruz. Ben böyle olsun demiyorum. Sadece uzakta gözüken köyü gösteriyorum. Sorunuz, katkınız, yorumlarınız varsa aşağıda buluşalım. Ee, saygı ve sevgi çerçevesinde sen nasıl buldun? üç bin kilowatt'a sence düşer mi? Bizi ne bekliyor? Hadi gelin yorumlarda konuşalım. Bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.